Merhabalar herkese. Umarım gününüz veya geceniz keyifli ve mutlu geçiyordur. Ready or Not'taki görevimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gene önceden uyarmam gereken sıkıntılı bir operasyonumuz var. Sıkıntılı bir operasyon dedim çünkü gene aktif saldırgan olan bir durum var. Bir terör örgütünün misilleme amacıyla gece kulübüne saldırmasından kaynaklı oluşan bir durum var. Bu tarz şeylere hassasiyetiniz varsa bu video size göre olmayabilir. Bu uyarıyı da neden yapıyorum? Yani normal şartlarda biz Ready or Not'ta nasıl diyeyim zanlılarla çatışmaya girmeyi vesaire yapmıyor değiliz. Tabii ki yapıyoruz da her görevde sağda solda bir sürü beden görmüyoruz, öyle diyeyim. Şimdi bunu buna benzer bir tane görev vardı. O da zaten okuldaki yaşanan durumdu. Bu da onun gece kulübü versiyonu. Tek farkı burada ciddi ciddi teröristlerle uğraşıyor olacağız. Üzerlerinde bomba yelekleri olma ihtimali var. Neyse, bununla beraber elimizdeki bilgileri gözden geçirerek olay yerine intikal etmeye hazırlanalım. Pekala millet, kısa ve öz konuşacağım. Neon Kulübü'nde şüpheli terörist eylem gerçekleştiriliyor. Kulübün içinde ateş açıldığına dair ihbarlar geliyor. İhbarlardan edinilen bilgiye göre silahlı saldırganlar kalabalığın arasında ateş açarak içeri girmiş. Şehir merkezi departmanından bir devriye arabası oradan geçiyormuş ve binanın güvenlik altına alındığını doğrulamış. Çıkış noktalarını kapatan büyük araçlar varmış. Giriş, giriş ise içeriden barikat altına alınmış. Terörle mücadele birimi The Hand yani elin saldırının sorumluluğunu üstlendiğini doğruladı. Siber ekibi de silahlı saldırganların birkaçının saldırıyı canlı olarak yayınladığını doğruladı. Yayınlar kesiliyor ancak internette normal kontrolün dışında çalışan kanallar var. Polis güçleri ve acil tıpçılar yolda. Yakındaki tüm hastanelerde mağdurları kabul etmek üzere alarm durumuna geçirildi. Bu gece ünlü birinin performansı varmış. Hepimiz biliyoruz ki Neon yönetmeliklere uymayıp kapasites, kapasitesini aşmaktan hiç çekinmez. Kendinizi hiç kandırmayın, ortalık kan gölü olacak. Bu yüzden hepinizi orada istiyorum. Şerefsizleri durduralım.
İçerideki durum hakkında başka bilgimiz var mı?
Pek yok. Sayılarını tam olarak bilmiyoruz ama otomatik silah kullanan en az dört silahlı saldırgan olduğunu biliyoruz. Canlı yayın görüntülerinde yapılan ilk incelemelere göre en az birinin üzerinde patlayıcı olduğu düşünülen bir yelek var. Sivilleri öldürmekten çekinmezler. Yani daha fazla kişiye zarar veremeden bu saldırganları durdurmamız lazım. Bu adamları etkisiz hale getirmeden insanları kurtarmaya başlayamayız. Vaziyet kötü, harekete geçmeye hazır olun. Gece kulübüne intikal ettik merkez.
T O C to Element. The number of active shooters is unknown. Make entry and Clear the area.
Ekip. Aktif saldırgan durumu söz konusu. Ona göre hareket edin. Çok fazla zamanımız yok. Direkt içeriye gaz atacağım. Koridorun ilerisi temiz görünüyor şu an için. Sol taraftaki pencereye dikkat. Yat. İleriden ateş eden biri var. İlerideki kısma dikkat edin. Gaz atacağım. Bir saldırgan etkisiz hale getirildi. Mavi takım kapıyı aç ve temizle. O arkadaşı paketleyin de. Bir şüpheli daha etkisiz hale getirildi merkez. Takım bendesin.
Entry team, this is T O C. We're ready for 'em.
Kapı kilitli. Arkadaş çıkışa kadar şey yapmışlar ya. Yat yere. Yatma gerçi, dur. Çıkışa git. Oğlum burada paketlenir mi bu adam ya? Yani çıkışa git. Oradan koşarak mı gitti o gerçekten ya? Kapıyı kapatın. Tamam. Şuradaki açtığım yerden devam edeceğiz. At silahını. Merkez bir saldırgan daha etkisiz hale getirildi.
Trailers en route. Entry team, continue with the mission.
Abi de öyle taklidi yapmaya çalışıyor. Takım devam ediyoruz. At silahını. Oho, üzerine bomba var, dikkat edin.
Teslim ol. O bombayı faaliyete geçirmesini engellememiz lazım. Yat. Lan. El üstündekine dikkat edin. Merkez üzerinde bomba olan bir saldırgan etkisiz hale getirildi. Açık bir kapı var. Direkt gaz bombası atacağım. Buradan devam edelim. İleride ileride silahlı biri daha var. Yat yere. Şüpheli vuruldu. Güvenlik görevlisi.
E M S and trailers are standing by.
Çıkışa git.
TOC to lead. Continue mission.
Yukarıda yukarıdaki kata dikkat edin. on saniye gördüm. Üst kata çıkacağız arkadaşlar. Gelin benimle. <laughs> Neyse işimizi görür. At silahını. Etrafa dikkat edin. Teşekkür ediyorum. Arkanı dön. Oh. Bir saldırgan tutuklandı. Biri etkisiz hale getirildi.
TOC to element.
Bir de sivil güvene alınıyor.
TOC to lead.
Roger that, entry team.
Mermilerinizi kontrol edin arkadaşlar. Atın silahları. Atın silahları.
Açıkta yakalanmayın lütfen. Odayı güvene alın hemen. Arkanı dön. Arkanı dön.
T O C reporting. Trailers incoming. Proceed with caution.
Kapalı bir kapımız var.
Keep 'em coming. T O C to entry team.
Şu şeyi buradan alalım.
Secure the area and them.
Sivili. Kapının tam önünde duruyor. Arka tarafa doğru ilerleyeceğim. At silahını. Silah yokmuş. Sol taraftan ateş ediliyor. At silahını. Mavi takım gözaltına al. Şunu bir tutuklayın. Şurada silahını attı mı artık? At silahını.
This is T O C.
At silahını. At silahını. At silahını. Yat lan yere. Bana doğru gel. Arkanı, arkanı dön. Arkanı dön.
Element, this is T O C.
ten four, proceed with the mission.
Aşağı inen bir merdiven var. Dikkat edin buraya. Burayı güvene aldık mı? At silahını. At.
Lead, this is T O C.
Copy that, entry team, morgue notified.
Sayıyı da karıştırdım arkadaş. Bir sivil, iki, bir sivil güvene alındı. Üç şüpheli etkisiz hale getirildi. Birisi, ikisi tutuklandı diyelim hadi. Uzun uzun yorum yapacaktım da. Burası temiz gözüküyor. Bunları paketleyin.
This is TOC. Proceed with your mission.
Tamam, buraları paketlemişiz. Devam ediyoruz. Dwight. At silahını. Oğlum kulüp görevlisini bari kelepçelemeydiniz, çıkışa gitseydi ya. Yani tam adama yorum yapacaktım. Dua et ki polisim diye. Arkadan biri daha gelmesini bekliyorum. Şunu müziği kapatabilir miyim? Teşekkürler. Takım bendesiniz. Aşağı tarafa giden merdivenlere dikkat edin. Bunu da burada zaten paketlemişiz. Aşağıdaki merdivenlere bir bakalım. Tek buraya bakmamıştık sanırım. Tuvaletlerin olduğu bölüme doğru ilerliyorum. Kırmızı takım ilerle ve temizle. Beni izle diye mi şey yaptın gerçekten? At silahını.
TOC here.
Copy.
Denedim. Sivilin üstüne bomba mı yerleştirmişler gerçekten? Arkanı dön.
Ah, umarım üstündeki cihazı çıkartırlar senin.
We're ready.
Ulan bu tuvaletler nasıl? Burası temiz. Şu an için. Depo alanı temiz. Şurada açmadığımız kapılar var. Oralara bakalım. Sesler var burada, dikkatli olun. Diğer taraftaki açıklıktan mı, açıktan mı ateş ettiler onlar? İleride biri daha var diyemeden şunu bir paketleyin.
T O C here. Clean house and we'll take them out.
At silahını.
Oh God, please don't kill me. Please, I didn't do anything. Please!
Lead, this is T O C. You are clear to proceed.
Uyarımı yaptım ama
Please, just get us out of here.
dinlememekte ısrarcılar. Ve kaçan biri var diye düşünmüştüm ama
TOC reporting.
Affirm.
Arkanı dön.
Proceed.
Element, this is TOC. Keep going.
At silahını.
Shit, I got nothing. Just don't fucking shoot.
Bilinen bütün teröristleri etkisiz hale getirmeyi başardık. Ablacığım şu arkadaşı alın. Buralar temiz demeye çalıştığım şey. Ha. Bilinen bütün teröristleri etkisiz hale getirmeyi başardık. Şimdi bu bomba yeleklerine benzer başka bir tehdit var mı? Kalan siviller ne durumda?
En route.
Onları kontrol etme zamanı. Etrafı güvene almaya çalışacağız. Ablacığım güvendesin.
I listened to you. Got to get me out of here.
Arkandan. Teşekkür ediyorum.
What's your problem? I'm not going anywhere.
Zorluk çıkarma ya. Hadi. Lan ya olay yerinden uzaklaş ya bize teslim ol. Çıkışa git sen de. Git. Zaten buraya kadar gelmişsin. Neyi duruyorsan hala yani. Bas git. Oh. Her ne kadar operasyonu başarıyla sonuçlandırmış olsak da bizden istenilen bu elemanların başındaki herifi tutuklayamadık. Zaten fazlasıyla stres dolu bir ortamdayken çatışmaya girmeye karar verdi. Yapacak bir şey yok. Umarım onu tutuklayamamış olmamız başka büyük bir probleme yol açmaz. Yani başarıyla diyeceğim diyemiyorum. Çünkü zaten biz gelene kadar olanlar oldu. Biz anca daha fazlası olmasını engelledik. Tekrar gönül isterdi ki şu e, ah, neyse tutacağım kendime. Bilmem neyi de tutuklamayı isterdik. Yapacak bir şey yok. Bir tane teröriste vurduğum için de üzülecek halim yok zaten şu anda. Bununla beraber operasyonumuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmiş ve keyif almışsınızdır. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bunun bana çok yardımı dokunur. Onun için ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video sonunda bir yerlerde iki tane oynatma listesi çıkacak. Onlara tıklayarak birinde W R C Rally kariyerimize, birinde de bu serinin ilk videosuna erişebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.